Medyaskop Özel Yayınından Merhaba. Bu özel yayında Türkiye Çin ilişkilerini ele alacağız. Galatasaray Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü Öğretim Üyesi Doktor Tolga Bilenerle Hoş geldiniz. Merhaba. Hoş bulduk. Merhaba. Çok yakın zamanda sizin bir makaleniz yayınlandı. Bu konuyla alakalı Türkiye Çin ilişkileri üzerine ekonomik işbirliğinin hedefleri veya hırsları ve sınırları nereye evet. kadar? Bunu ele alacağız. Belki şuradan başlamak güzel olabilir. E, Amerika Birleşik Devletleri'nin dahi korktuğu ve korktuğunu artık açık açık e, dile getirdiği bir ülkeden bahsediyoruz. Çin Halk Cumhuriyeti ekonomik kuvvetiyle, e, devasa nüfusuyla ve dolayısıyla son e, 10 yılda, 15 yılda veya 20 yılda Çin Halk Cumhuriyeti'ne baktığım zaman çok daha fazla konuda söz sahibi olduğunu görüyoruz. Belli bölgelerde de daha fazla nüfuzu olduğunu da görebiliyoruz. Kuşkusuz siz de makalenizde bundan bahsediyorsunuz. Türkiye ile ilişkiler de bunun dışında değil. Bir genel resmi çizelim isterseniz. Türkiye-Çin ilişkileri ne durumda bu bağlamda? Teşekkürler. Evet, ya uluslararası ilişkiler alanında çalışan herkesin fark ettiği gibi son 10 yılda, 15 yılda hatta 20 yılda gerçekten Çin'in yükselişi üzerine yazılmış kitaplarla, özellikle yurt dışında yayınlanmış kitaplarla bir kütüphaneyi doldurmak mümkün. Çünkü gerçekten de uluslararası sistemin dönüşümündeki en önemli unsurlardan biri Çin'in artık dünyanın en büyük ekonomik güçlerinden biri haline gelmiş olması. Bu tabi akşamdan sabaha olmadı uzun bir sürecin sonucu ama 1970'li -80 80'li yıllarda bir üçüncü dünya ülkesi görüntüsü veren Çin'in bugün dünyanın ikinci büyük ekonomisi haline gelmesi. Hatta önümüzdeki 10-15 yıllık süreçte dünyanın belki de en büyük ekonomisi haline gelecek olması, tabii ki bütün uluslararası siyaseti yeniden düşünmemiz gerektiren bir sonuç. Yani 21. yüzyılda biz Çin'den daha fazla bahsetmeye devam edeceğiz. Tabii ki bu hem rekabet hem işbirliği yani Amerika ile olan ilişkileri bir karmaşık karşılıklı bağımlılık görüntüsü arz ediyor bize uluslararası ilişkiler literatüründe genellikle soğuk savaş benzetmeleri yapılıyor sanki ABD-Sovyetler arasındaki 20. yüzyılda yaşanan mücadelenin bir benzerinin 21. yüzyılda ABD ve Çin arasında yaşanabileceği iddiaları var tabii. Kristal küremiz yok geleceği bu kadar kesin olarak tahmin etme imkanımız yok. Ama şartların biraz farklı olduğunu da vurgulamak lazım. O da dediğim gibi Çin'in dünya ekonomisindeki büyük ağırlığı, ABD'nin de en önemli ticari partnerlerinden biri. Siyasi tarihten biliyoruz ki ABD ve Sovyetler arasında bu tür bir ilişki yoktu. Dolayısıyla hem bir kavga, mücadele, rekabet var ama bazı alanlarda da özellikle ekonomi konusunda işbirliği yapmak durumundalar. Türkiye'ye gelince hemen dünyanın her ülkesinde olduğu gibi gene aynı şeyi söylemek durumundayım. Dünyanın ikinci büyük ekonomisi olmuş bir ülkeyi Türkiye'nin de yok sayma imkanı yok. Dolayısıyla bir açıdan Türkiye'nin de Çin'le ilişkilerini geliştirmek istemesi doğal bir beklenti. Çin'i yok sayarak artık uluslararası iktisatta bir siyaset üretme imkanı yok. Dolayısıyla Türkiye'de tabii ki eskisi eskiden hiç olmadığı kadar Çinli olan ilişkilerine dikkat ediyor. Çok basit hani rakamlarla konuşmak gerekirse yani 2000 yılına kadar Türkiye'nin dış ticaret ortakları arasında Çin'in adı neredeyse hiç geçmezdi. İşte belki 1 milyar dolar civarında bir ticareti vardı. Bugünse Türkiye'nin üçüncü büyük ticaret ortağı. 21-22 milyar dolarlık bir ticaret hacmi söz konusu. Hatta 2016-17'de Rusya ile Türkiye'nin ilişkileri bir kriz döneminden geçerken Çin Almanya'dan sonra ikinci sıraya gelmişti Türkiye'nin ticaret ortakları arasında. Temel bir takım sorunlar var tabii ki bu ticarette de. Amerika da bundan çok şikayet ediyor biliyorsunuz. Ticaret açığı yani Türkiye-Çin ticaretinin de temel özelliklerinden biri Çin lehine çok büyük bir ticaret açığı veriyor olmamız. Dolayısıyla genel tablo bu ve ekonomik ilişkilerde Türkiye-Çin ilişkilerinin en önemli boyutu aslında. Şimdi hocam Türkiye'de Çin deyince akla hemen Uygurlar geliyor. Bu dünyanın da gündeminde. Geçtiğimiz günlerde 30'un üzerinde 40'a yakın ülkenin imzaladığı ve Çin'i e kınadığı bir bildiri yayınlanmıştı. Türkiye'nin imzası yoktu altında. Ancak biliyoruz ki Türkiye'de bugün Milliyetçi Hareket Partisi de iktidarın bir ortağı ve e, hayli dozu yüksek bir milliyetçi dil kullanılıyor. Buna rağmen e, insan hakları ihlalleri Uygurlara karşı çok fazla dile getirilmemeye çalışıyor iktidar tarafından. Belli ki burada e, bilinçli bir nokta var. Peki Türkiye'nin Çin'le ilişkileri ne boyutta ki bu kadar önemli bir konu göz ardı edilmeye çalışılıyor diye sorayım. Çin için de bu çok önemli bir konu ve Çin'in çok hassas olduğu bir konu. Ee, özellikle kamuoyu önünde kendisine bu konuda yöneltilen eleştirilere çok e, ciddi tepkiler veren bir ülke. Dolayısıyla eğer aramızda sorunlar varsa ya da dile getirmek istediğiniz sorunlar varsa bunu kamuoyu önünde dile getirmeyin talebini her partnerine Çin iletir. Ee, tabii ilginç olan nokta belki de şurada. Ee, tarihsel sürece baktığımızda ki Uygur meselesi çok eski bir mesele ee, Türkiye'de doğal olarak bu meseleyle ilgili Çünkü Tam da bizim e, kardeş e, topluluklar akraba halklar e, tanımına giren e, unsurlardan biri uygurlar e, Sonuçta e, Türkiye Türkçesine akraba bir dil konuşan e, sünni Müslüman ve kültürel anlamda Aslında Orta Asya'nın e, Or Orta Asya coğrafyasının parçası olan e, bir halk 19. yüzyıldan beri de Çin yönetimiyle çok ciddi sorunları olan mücadelelere girişmiş. 1930'larda bağımsız devlet kurma denemesi dahi yapmış. Bir ülke 1950'lerden itibaren de, özellikle tabii soğuk savaş ortamını da buna katmak lazım. Türkiye'de de Uygur meselesine olan ilginin arttığını görüyoruz. Dolayısıyla Türk-Kamuoyu Tabii ki bu sorunla yatıp kalkmıyor çünkü Türkiye'nin gündemi zaten yeterince yoğun ama Türk kamuoyunun belli kesimlerinde Uygur meselesi tanınan, bilinen ve bu konuda bir gelişme olduğunda kulak kabartan insanların bulunduğu bir mesele. Biz bunu 2009'da gördük, 2015'te gördük. Genellikle zaten Türkiye Çin arasında bir diplomatik kriz çıktı bu Uygur meselesiyle doğrudan ya da dolaylı e, bağlantılı oldu şimdiye kadar. İlginç olan nokta aslında Türkiye'deki kamuoyunun bu meseleye olan ilgisi değil. Çünkü dediğim gibi hem kültürel boyutu var, tarihsel kökleri var. E, ve e, bu doğal karşılanabilir. Enteresan olan nokta Batı'da Uygur meselesi gündeme gelmezken son birkaç yılda bu meselenin çok ciddi bir şekilde irdeleniyor olması. Arada tabii şöyle bir fark var. E, bu da tabii ki konunun batı dünyasında daha etkili yankılanmasını sağlıyor. Etnik ve milli bir dayanışmadan ziyade evrensel insan hakları demokrasi kriterleri üzerinden konuşuyor Avrupalı ya da batılı aktörler Uygur meselesinden bahsettiklerinde. Bu da belki batı kamuoyları nezdinde daha fazla etkili olmasını sağlıyor kullanılan söylemin. Ama dediğim gibi Çin yönetimi bu konuda son derece hassas, olayı bir e, toprak bütünlüğü meselesi ve ulusal güvenlik meselesi olarak görüyor ve kendisine e, Uygur meselesi hakkında yöneltilen eleştirilerinde e, çarpıtılmış olduğunu, gerçekleri yansıtmadığını söyleyerek toptan e, reddeden son derece e, katı bir tavra sahip. Bu tavrın değişmesi de çok yakın zamanda mümkün değil. Çünkü bu Çin'in son 70 yıldaki bütün söylemini değiştirmesi anlamına gelir. O kadar kolay olmuyor bu tür değişiklikler. Bir de Çin'in Yeni İpek Yolları projesini düşünürsek, Uygurların yaşadığı Sincan Uygur Özel Bölgesi gerçekten de Asya coğrafyasında, Avrasya coğrafyasında son derece önemli bir stratejik konuma sahip. Dolayısıyla Sincan'daki merkezi yönetimin etkisinin e, ve dikkatinin azalmasını değil artmasını e, bekleyebiliriz 2020'li yıllarda. Şimdi sizin başlığınıza dönersek ekonomik işbirliğinin e, sınırlarına gelmeden şu anki durumunu anlatmanızı rica edeyim. Çünkü birçok alanda ekonomik işbirliği var. E, altyapı projeleri, ulaşım, telekomünikasyon, e-ticaret, Enerji, finans, mutlaka eksiklerim de vardır. Nasıl bir ilişki içerisinde iki ülke? Evet, genellikle ticari ilişkiler ve e, alınıp satılan mallara bakıldığında da e, Türk iş dünyası da Çini yeni yeni keşfediyor aslında. E, Türkiye'nin Çin'de faaliyet gösteren iş adamlarının sayısı giderek artıyor. Tam tersi de doğru yani Türkiye'de faaliyet gösteren Çinli iş adamlarının da sayısı giderek artıyor ama birbirini daha yeni tanıyan iki 3 dünyasından bahsediyoruz. Dolayısıyla potansiyel tam olarak kullanılıyor değil. 2010 yılında iki ülke aralarındaki ilişkiyi stratejik işbirliği olarak tanımlamıştı ve o tarihte 2020 için 100 milyar dolarlık bir ticaret hacmi öngörülmüştü. Biz şu an 21-22 milyardayız. Yani o açıklanan hedeflerin biraz altındayız. Tabii ki işte 2000 yılından itibaren genel eğilime baktığınızda büyük bir yükseliş söz konusu ama gene de hedeflenen rakamların altındayız. Biraz önce de değindiğim gibi esas problem ticaret hacmini arttırmaktan ziyade ticaretin içindeki o dengesizliği gidermek. Yani Çin lehine olan ticaret açığını mümkün olduğu kadar azaltmak. Türkiye'de zaten son birkaç yıldır devlet kurumları da özel sektörde biraz bu konu üzerinde durmaya başladılar. Ticaretin içeriğine baktığımızda Çin'in daha ziyade Türkiye'deki doğal kaynaklara ilgi duyduğunu görüyoruz. Türkiye'de buna karşılık mümkün olduğu kadar örneğin tarım sektöründe ki üretimini Çin'e ulaştırmaya çalışıyor ama o alanda bir takım sorunlar yaşandı geçmişte de hala yaşanıyor. Sertifikasyon problemleri vesaire yani Çin'le ticaret yapmak o kadar da kolay olmuyor oranın bürokratik yapısı ve tabii başka öncelikleri de yüzünden çünkü Çinli muhataplar genellikle hep şu konuyu hatırlatırlar iyi ticari iyi ekonomik ilişki için önce iyi siyasi ilişki sahibi olmanız lazım Çinle bu da Türkiye'ye özgü bir şey değil dünyanın pek çok yerinde karşımıza çıkan bir konu. Bu pür ticaret dışında bir takım yatırımlar da söz konusu, Türkiye tabii ki Çin'in bu Yeni İpek Yolları projesi kapsamında coğrafi konumu nedeniyle önem taşıyan bir ülke, özellikle doğu batı hattında, Türkiye'de orta koridor diye adlandırıyor zaten kendi ulaşım altyapısını bu büyük projeye entegre etmek açısından. Dolayısıyla bu alanda bir takım yatırımlar hem var hem de teşvik ediliyor. Mesela işte Aralık ayında 6 Çinli firmadan oluşan bir konsorsiyum 3. köprünün hisselerinden bir kısmını satın almıştı Kuzey Anadolu Otoyolu'yla birlikte. Bunun dışında işte Adana'da bir termik santralin inşaatı devam ediyor. Dediğiniz gibi e-ticaret alanında işte Alibaba'nın yatırımları var, yolun hisselerinin satın alınması gibi. Dolayısıyla hemen hemen her alanda aslında faaliyet gösteriyor Çinli firmalar ve yatırımların da artması isteniyor. Özellikle de bir takım örneğin serbest ticaret bölgelerinin kurularak üretimin burada yapılması ki bu ticaret açığını düşürmek açısından da önemli. Dolayısıyla hemen her sektörde gelişme potansiyeli mevcut. Şimdi az önce siz belirttiniz, e, ekonomik işbirliğinin ön koşulu olarak siyasi işbirliğini görüyor e, Çin Halk Cumhuriyeti Peki Türkiye ve Çin'in dış politikada e, benzer ajandaları var mı? Yoksa e, daha sıklıkla çıkarları çatışan iki ülkeden mi bahsediyoruz dış politikada? Coğrafi olarak birbirinden çok uzak iki ülkeden bahsediyoruz. E, ve yine aynı şekilde... E, <laughs> Dünya siyasetindeki rolü açısından da e, hani iki tane e, eşit güçten bahsetmiyoruz sonuçta Çin dünyanın ikinci büyük ekonomisi, dünyanın en kalabalık ülkesi, bir nükleer güç, e, çok gelişmiş bir uzay programı var, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyinde daimi üye e, ve tabii ki coğrafi olarak öncelikleri de farklı. Hani Çin dış politikasına genel olarak baktığımızda e, Türkiye Çin'in e, Çin diplomasisinin en önemli önceliklerinden biri değil. Tabii ki dikkatle takip ettiği bir ülke ama Çin'in özellikle kendi yakın coğrafyasında etki kurduğunu biliyoruz. Dolayısıyla Uygur meselesini bir yana bırakırsak Çin'in genel dış politikasıyla Türkiye'nin dış politikası arasında zaman zaman uyumsuzluklar olabiliyor. Ee, örneğin Suriye meselesinde bunu gördük. Ee, 2010'lu yıllarda Çin e, geleneksel diplomatik tavrının da dışına çıkarak yoğun bir şekilde veto hakkını kullandı Suriye konusunda Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyinde mesela en somut örneklerden biri bu olabilir. Bunun dışında bazı coğrafyalarda ekonomik rekabet de söz konusu olabilir. Yine Türkiye'nin önem verdiği bir coğrafya, Orta Asya'da, doğal olarak mevcut bulunduğumuz Orta Doğu'da ve hatta Afrika'da bir takım rekabetlerin olması mümkün. Tabii Çin'in küresel bir politikası var. Dünyanın her yerinde, her coğrafyasında etki kurmaya çalışan bir e, politikası var. Giderek daha proaktif hale gelen bir e, politikası var. Dolayısıyla Türkiye'de bulunduğu coğrafi konum itibariyle Doğu Akdeniz, Karadeniz Havzası, e, Kafkasya, Balkanlar, Orta Doğu derken e, iki ülkenin bundan sonra yollarının daha fazla kesişeceğini ya da birbirlerinin daha fazla e, karşısına e, çıkacağını tahmin etmek mümkün. Şimdi Türkiye'nin son yıllarında dış politikada Amerika Birleşik Devletleri ile kriz, NATO ile krizin eşiğinden dönme, Avrupa Birliği ile de geçtiğimiz günlerde Doğu Akdeniz'de tam bir krizin eşiğinden dönüldü. Ama biliyoruz ki Batı ile birçok problemler yaşanıyor dış politika alanında ve e, bazı uzmanlar da Türkiye'nin e, alternatif planları da olması gerektiğini söylüyorlar. Batı ile ilişkilerin daha kötüye gitmesi durumunda doğuya gidilebileceğinden bahsediyorlar. Şangay İşbirliği Örgütü gibi. Ee, size sormak istedim. Gerçekten Türkiye'nin batıya alternatif içinde Çin'in de bulunduğu, gidebileceği bir yer var mı? Biraz önce Soğuk Savaş benzetmelerinin ne kadar e, bugünü hani e, hazır bir kalıp olduğu için sık sık kullanıyor ama bugün açıklamakta yetersiz olduğunu söylemiştim. E, Çin'in bir kere e, yakın coğrafyasında Çin'in yükselişinin büyük bir tedirginlikle izlendiğini hatırlamak lazım. E, Çin'in yakın coğrafyasında Rusya dahi ki pozisyonları genellikle uyuşur. E, Uluslararası diplomatik platformlarda ittifak içindedirler. E, genellikle birlikte davranırlar ama biraz altını kazıdığınızda ayrıca ticari ilişkiler açısından da önemli. Çünkü Rusya doğal kaynaklarını satıyor, silah satıyor vesaire. Ama biraz altını kazıdığınızda Rusya'nın bile Çin'in yükselişinden biraz tedirgin olduğunu görmek mümkün. Özellikle Rus uzak doğusundaki artan Çin etkisi dolayısıyla. Yakın coğrafyası da Japonya tedirgin, Güney Kore tedirgin. Ee, zannediyorum Kuzey Kore, Birmanya, bir ölçüde Laos dışında Çin'in komşusu olup da tedirgin olmayan ülke yok. Ee, bu önemli bir gösterge. Ee, uluslararası siyaseti e, incelerken. Hatta... Vietnam Amerikan donanmasıyla ortak tatbikat yapan bir ülke haline geldi. Herhalde ABD ile Vietnam'ın ilişkilerine tarihçesini hatırlatmaya gerek yok. Dolayısıyla Çin'in böyle bir kutup ya da ittifaklar zinciri oluşturup dünya siyasetinde rol oynayacak bir ülke olup olamayacağı henüz tartışmalı bir konu. Çin de zaten pek böyle bir iddiası olan bir ülke değil. Genellikle bizim müttefike değil, biz bizim müttefiklerimiz değil, dostlarımız vardır söylemini benimser. Dolayısıyla bunları da akılda tutmak lazım. Şangay işbirliği konusunda da aynı şey geçerli. Yani NATO ile karşılaştırılabilecek bir örgüt değil bir askeri ittifaktan ziyade bir genel e, geniş bir güvenlik işbirliği tabii ki işte tatbikatlar yapıyorlar bir takım koordinasyon faaliyetleri var ama e, o örgütün de geleceği tartışmalı çünkü bir Rus Çin kondominyumu halinde ilerlerken 2017 yılında Hindistan ve Pakistan'ın da katılmasıyla örgüt biraz fazla genişledi. Dolayısıyla şu an tam olarak nasıl bir etki yaratacak, nereye gidecek o da tartışmalı bir konu. E, Türkiye 2013 yılında gözlemci üye olmak için e, başvurmuştu. E, Diyalog partnerliği e, statüsü verildi. Yani bir şekilde e, Şangay İşbirliği örgütüyle de diplomatik ilişkilerimizin olduğunu söylemek mümkün. Örgütün belki de Kimliğini tanımlayan en önemli olay şuydu. 2000'lerin başında Japonya ve Amerika Birleşik Devletleri de 2005 6 yıllarında Şangay İşbirliği Örgütü'ne gözlemci üye olmak istemişlerdi ve reddedildiler. Yani gözlemci olarak bile sizi aramızda istemiyoruz demişti Rusya ve Çin o tarihte. Dolayısıyla bir güvenlik koordinasyonu ve terörle mücadele konusunda istihbarat değişimi gibi konularda işbirliği yapsa da Asla NATO ile karşılaştırılabilecek bir örgüt değil çünkü NATO ittifakının da üzerinde çok durduğu gibi ki Avrupa Birliği için de geçerli bu. Ortak değerler konusundaki tanımlaması biraz belirsiz yani hangi değerleri savunmak için bu örgüt bir araya gelmiş durumda o biraz tartışmalı bir konu. Dolayısıyla ekonomik açıdan baktığınızda. Evet, Türkiye ile Çin'in ticari ilişkilerinin bir gelişme potansiyeli var hala ve olacaktır. Ee, ama diğer alanlarda e, işte güvenlik söz konusu olduğunda ya da bölgesel çıkarlar söz konusu olduğunda e, yakınlaşmanın bir takım e, sınırları olduğunu da yapısal sorunlar olduğunu çünkü e, görmekte fayda var. Tolga Bilener çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Medyaskop özel yayınında Galatasaray Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Tolga Bilenelli Türkiye-Çin ilişkilerini konuştuk. Görüşmek üzere.